Değerli dostlar, selam ve sevgiler olsun. Bizler de yolumuz Bartın'ın Amasra'ya doğru, işte Batı Karadeniz istikametindeyiz kıymetli dostlar. Şu an bulunduğumuz yer Kuşkayası mevki. Yani Cenevizler döneminde yapıldığı tahmin edilen e, kartal figürü ve kral e, veya kraliçe artık e, bunun sütunlu yapılmış. Bu şekilde kayanın yüzüne yapılmış gördüğünüz gibi kıymetli dostlar. E, Amasra'dan e, çıktığınız zaman Kuşkayası mevkiine doğru yol alırsanız bu muhteşem eseri de görebilirsiniz kıymetli dostlar. Gördüğünüz gibi defineciler zannedersek e, yıllar önce bu kartalın kafası vardı. Bunu kırmışlar. Bu şekilde muhteşem de bir e, manzaraya hakim. E, Amasra'nın da hemen üzerlerinde olan bir yer. Kuşkayası mevkii. Kendine has bir güzelliğiyle şöyle tam Karadeniz'i gören muhteşem de bir yer burası. Ailenizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla hemen aşağıda dinlenme yerleri var. Bu manzarayı da seyredip buradan Amasra'dan işte Kastamonu, Cide'ye doğru böyle gidebilirsiniz kıymetli dostlar. Gördüğünüz gibi Kuşkayası mevki, kartal ve e, kralın e, figürü görmenizi isterim kıymetli dostlar. Evet, Bartın Amasra'dan selam olsun ve selam.